Hazır gelmişken biraz daha çıkart.
Tıbbi Aromatik Bitkiler Bahçemizde bugün e, lavanta hasadı var. E, ilk hasat, yılda iki veya üç sefer hasat görüyor buradaki lavantalarımız. E, tabi bunun yanında kekik, adaçayı, e, biberiye, onlarda da peş peşe hasatlar başlayacak. E, şu anda hasat dönemi başlamış oldu. Arkadaşlarımız da çalışmalarını sürdürüyorlar. E, bahçemizin e, birçok bitki barındırıyor ama şu anda üç yüze yakın tür var burada. Bunların bir kısmı dönem dönem ol, olmakta. Dolayısıyla da hasatları da farklı zamanlarda yapılmakta. Şu an için lavanta hasadı bahçemizde devam ediyor. Evet, bu bahçemizdeki tabii ürünlerin hasadı sonucunda yapılan ürünler var. Bunlar kimisi çay oluyor, kimisi yağ oluyor, kimisi suyu oluyor. Ve bunların da tamamı gene bahçemizin içerisinde bulunan satış reyonumuzda vatandaşımızın hizmetine sunulmakta. Güvenilir bir şekilde buradan ürünlerini vatandaşımız e, alabilmekte. E, ben burada çalışan tüm personelimize de teşekkür ediyorum yaptıkları çalışmalar için. Evet, bizim bahçemizdeki lavantaların e, yağ oranı yüksek, kalitesi yüksek. yüzde üç oranında yağ çıkıyor. E, aynı zamanda da e, süs bitkisi olarak da e, gene e, satış oranımızda hem yağ hem süs bitkisi olarak, demet olarak da e, vatandaşımızın hizmetine sunulmakta buradaki ürünler.
Başkanım şeyi de belirtebilir miyiz?
Neyi?
Ee, bizim mağaza
Pantolonlar şeyle kaleydim ha bunlar. Şöyle.